Evet. Hadi bakalım neymiş bu erkeklerin yapamadığı kadınların yapamadığı şey?
Sevgilim bak. Erkeklerin yapabildiği kadının yapamadığı bir şeymiş bu.
Hı.
Ben de eminim buna. Şu hasta halimle <laughs> yapacağız. Hazır mısın?
Hazırım. Hı. Ne yapıyorum? Böyle mi duracağım? Ne yapacağımızı anlatmadın ki. Ne yapacağım? Ay, ne gülüyorsun anlamadım ki. <laughs> Ne yapacaksın merak ediyorum. Vallahi ne yaptığımızı bilmiyorum.
Bu kadar. Yapamadın.
Neyi yapamadım ama?
Konuşmadan duramadın.
<laughs> Hayret bir şeysin ya. <laughs>